Kayıt.
Arkadaşlar merhaba. Ben Akücü Hüseyin Usta. Bu aküler elektrikli bisiklet aküler, jel aküler. Şimdi gördüğünüz gibi içinde 4.2 volt var. Şimdi bunların biz jel dediğimiz sıvı budur. Yaklaştıracağım. Bak bu şekilde bu bunun sıvısı. Jeli yani, anlatabiliyor muyum? Aküye hayata verecek olan bu. Şimdi voltmetreyi çek. Gördüğünüz gibi 4.2 volt elektrik var. Voltmetreyi çek. Yakışık biraz istesen. 10 miligram bunun jelidir. Bak verdiğim zaman yükselmeye başladı. Yani bu aküdeki işte bizim bahsettiğimiz o jellerin buharlaşma olayı var. Şimdi bunu enjekte edeceğiz ki bu akü can bulacak. Ha, enjekte eder etmez de bunu biz şey alamayız, işlem alamayız. Çünkü bir saat beklemesi lazım. Separatör bezlerinin onu çekmesi gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi 9.7'ye kadar şu an çıktı. Aküde 4.4 volt elektrik vardı. Ona kadar çıktı. Şimdi buna bakalım. Bunda ne kadar elektrik var? Yani hani diyorum ya, jelleri kendi sıvısı olmadan sizin aküye hayat vermeniz imkansız. Akü onun dışında kendi sıvısından başka sıvı koyarsanız zaten aküyü çalıştıramazsınız. Artı zarar verirsiniz, geri de dönüşü olmaz. Bakın şimdi kaç? 4.8 volt. Bak şu anda vermeye başlıyorum. 10 miligram. 4.8'e çıktı. 10 miligram. 4.9'a çıktı. 10 miligram. 5.3'e çıktı. Yine 10 miligram veriyorum. 5.5'e çıktı. 10 miligram veriyorum yine. 5.9 son göze koyuyorum şu anda. 6 volt. Yani daha biz jeli enjekte ederken separatör bezlerinin içinde alt kısımlarında jel kalmadığı için biz daha sadece jellerini tamamladık. Şu anda hala yükseliyor. 6.5. Çek burayı bak. 6 volt 6.5'e. Daha bu 6.6. Böyle çektikçe bunlar 6.7 oldu. Akülerin önce yani biz ne yaptık? Jellerini koyduk. Ama buna siz saf suydu, asitli, ne bileyim patates suyuydu veya limonlu veya karbonatlı koyarsanız bu aküleri öldürürsünüz. Çünkü iç yapısındaki bozulduğu zaman iç yapısı akü hayata da dönmez. Hani bizim yaptığımız işlem bu. Herkesin bilgisine hani diyorsunuz içine ne koyuyorsunuz? Ha kimisi de diyor ki işte devlet sırrı. Evet, devlet sırrı. Benim kendi öğrettiğim bir şey. Emeğimdir benim. Ben emeğimi de bedava kimseye satmam yani. Kimse de kusura bakmasın. Benim 5 senelik emeğim var bu işin içinde. Dediğim gibi böyle yani. Ha, şu anda da bak getir 7.3 olmuş bak. Hala yükseliyor.